Merhabalar, bu videoda Fibonacci sayıları olan elli beş ve yüz kırk dört barlık üstel hareketli ortalamadan oluşan bir strateji paylaşacağım. Videoyu dört kısma ayırdım. Birinci kısımda stratejinin adımlarını vereceğim. İkinci kısımda stratejinin adımlarını Pine Script'te kodlayacağım. Üçüncü kısımda stratejiyi test edip sonuçlarını yayınlayacağım. Dördüncü bonus bölümde birinci videoda anlattığım stratejimize uygun olan hisseleri taramayı göstereceğim. Stratejinin adımlarına geçmeden önce eğer daha önce izlemediyseniz stratejileri hangi kriterlere göre değerlendirdiğimi örneklerle açıkladığım M A C D ve R S I stratejisini paylaştığım birinci videomu izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi stratejimizin adımlarına geçelim. Hem satın almak hem de satmak için birer sinyal kullanacağız. Satın almak için elli beş günlük üstel hareketli ortalamanın yüz kırk dört günlük üstel hareketli ortalamayı yukarı kesmesi gerekecek. Satmak için ise tam tersi elli beş günlük üstel hareketli ortalama yüz kırk dört günlük üstel hareketli ortalamayı aşağı kesecek. Şimdi örneklerimize geçelim. Satın almak istediğimiz noktada elli beş barlık ortalamanın yüz kırk dört barlık ortalamayı yukarı kesip kesmediğini kontrol ediyoruz. Satarken ise yüz kırk dört barlık ortalamanın elli beş barlık ortalamayı yukarı yönlü kırmasını bekliyoruz ve kırılımın gerçekleştiği bardan bir sonraki barda kar alma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Bu örneğimizde stratejimizi kullanarak kar elde ediyoruz. Bu örneğimizde ise yine elli beş barlık ortalamanın yüz kırk dört barlık ortalamayı yukarı kırdığı noktada alım yapıyor ve tam tersi durum için satım işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu sefer ise stratejimiz maalesef zarar ettiriyor. Şimdi videomuzun ikinci kısmına Pine Script kodlaması yapacağım Pine Editör'e gelelim. Daha seri anlatabilmek için kodları önceden hazırladım. Bunların üzerinde kısa açıklamalarda bulunacağım. birden dokuza kadar ve on dörtten on yediye kadar olan satırları M A C D ve R S I stratejisini paylaştığım birinci videomda açıkladığım için bu satırlar üzerinde durmayacağım. dokuzuncu satırda Quick E M A elli beş günlük hızlı üstel hareketli ortalamayı hesaplıyor. PineScript'te hazır bulunan buradaki E M A fonksiyonunun birinci parametresi kapanış değerini, ikinci değeri de elli beş periyodu gösteriyor. onuncu satırda Slow E M A yüz kırk dört günlük yavaş üstel hareketli ortalamayı hesaplıyor. Buradaki E M A fonksiyonunun birinci parametresi yine kapanış değerini, ikinci değeri de yüz kırk dört periyodu gösteriyor. on ikinci satırdaki alım koşulumuzu crossover hazır fonksiyonu ile oluşturuyoruz. Birinci parametre olan Quick E M A'nin, ikinci parametre olan Slow E M A'yı yukarı kesmesi halinde alım işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Satım koşulumuzu da crossover fonksiyonunun tersi olan cross under hazır fonksiyonu ile oluşturuyoruz.
Birinci parametrenin ikinci parametrenin altına düşmesi durumunda satım işlemi gerçekleşiyor. Benzer kodlar birinci videoda vardı ve orada daha detaylı bir şekilde anlatmıştım. Tüm kodları yazdıktan sonra kaydedip grafik üzerine yansıtıyorum. Gördüğünüz gibi stratejimiz bize tüm alım satım noktalarını işaretliyor. Teyit etme amaçlı elli beş ve yüz kırk dört periyotluk üstel hareketli ortalamalarımızı da grafiğin üzerine atabiliriz. Test sonuçlarına geçmeden önce sonuçları hangi parametrelere göre değerlendirdiğimden bahsettiğim M A C D ve R S I stratejisini paylaştığım birinci videomu izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoda tabloya diğer videoda bahsetmediğim bir sütun daha ilave edeceğim. Şimdi bu sütun ve işleminden bahsedelim. Karşımızda bir önceki videoda oluşturduğumuz tablomuz bulunmakta. Tablomuzun en sağına frekans adlı bir sütun ekliyoruz. Bu sütun net işlem ortalama yüzdesi sütunumuzdaki değerlerin toplam işlem sütunumuzdaki değerlere bölünmesiyle elde ediliyor. Sütunun amacı ise daha az işleme girip daha fazla kar etmek. Frekans verilerimizi hesapladığımızda bu değerleri elde ediyoruz. Detaylı incelemek isterseniz videoyu bu noktada durdurabilirsiniz. Burada hatalı hesaplamış olduğumu fark ettiğim hiç bozmasaydım yüzde altın verisini bu şekilde düzelttiğimi belirtmek isterim. Videonun bu kısmında yeni stratejimize göre oluşturduğumuz verileri tabloya işliyoruz. Detaylı incelemek isterseniz videoyu bu noktada durdurabilirsiniz. Test sonuçlarının yorumlanmasına gelecek olursak toplam yetmiş altı kez stratejimizi denedik. Toplam işlem sayısı en fazla Brent petrolde, en az Bitcoin'de gerçekleşti. Karlı işlem oranı en fazla dolarda, en az Türk Telekom hissesinde gerçekleşti. Net işlem ortalaması en fazla Bitcoin, en az Türk Telekom. İlk kez yüz birim alsaydık en fazla Bitcoin'den, en az Türk Telekom'dan kar elde edecektik. İlk kez yüz birim alıp hiç bozmasaydık en fazla Bitcoin, yine en az Türk Telekom'dan kar edecektik. Doların karlı işlem ortalaması altından fazla olmasına rağmen net işlem ortalaması altından daha az. Aynı şekilde doların Bitcoin'den daha fazla karlı işlem ortalaması olmasına rağmen yine net işlem ortalaması Bitcoin'den daha az. Son olarak ilk kez yüz birimlik alıp işlemlere girseydik sadece altın alıp tutmaktan daha fazla getiri sağlayacaktı. Şimdi de M A C D ve R S I ile hareketli ortalama stratejilerinin yüz liraya kattıkları değer ve frekans parametrelerine göre kıyaslayalım. Dolar için yüz liraya kattığı değer bakımından hareketli ortalama stratejisi daha iyi sonuç vermiş. Frekans bakımından da yine hareketli ortalama stratejisi daha iyi sonuç vermiş. Altın için yüz liraya kattığı değeri baz alırsak elli beş yüz kırk dört E M A stratejisi daha iyi sonuç verirken frekansta yine aynı şekilde elli beş yüz kırk dört E M A stratejisi daha iyi bir sonuç vermiş. Bitcoin'in yüz liraya kattığı değere bakacak olursak M A C D ve R S I stratejisi bu sefer önde. Fakat frekans bazlı bakacak olursak tekrar elli beş yüz kırk dört E M A stratejisi öne geçiyor. K C H O L hissesinde yüz liraya kattığı değer bakımından hareketli ortalama stratejisi öndeyken aynı şekilde frekans bazlı olarak bakacak olursak da yine hareketli ortalama stratejisi önde. Türk Telekom hissesine bakacak olursak yüz liraya kattığı değer M A C D ve R S I stratejisinde daha fazla olurken frekans bazlı inceleyecek olursak elli beş yüz kırk dört E M A stratejisi önde. Son olarak Brent Petrol'de yüz liraya kattığı değer bakımından M A C D ve R S I stratejisi öndeyken frekans bakımından hareketli ortalama stratejimiz daha önde. Sonuç olarak frekans bazlı değerlendirdiğimizde hareketli ortalama stratejisi M A C D ve R S I stratejisine karşı bariz bir üstünlük sağlarken yüz liraya katılan değer bazlı değerlendirdiğimizde iki strateji arasında herhangi bir üstünlük bulunmamakta. Bonus bölümünde M A C D ve R S I stratejisi için alım sinyali veren varlıkları hisse tarayıcı ile tespit edelim. Tradingview ana sayfasında Screener sekmesi altındaki Stock, Forex ya da Crypto Screener'dan herhangi birini seçelim. Açılan sayfada Filter sekmesine tıklayıp M A C D Level Crosses Up, M A C D Signal ve on dört periyotluk R S I için büyüktür elli diyelim. Çıkan sonuçlar içerisinden Zen Bitcoin grafiğini inceleyecek olursak M A C D'nin sinyali kestiğini ve R S I değerinin ellinin üzerinde olduğunu teyit edebiliyoruz. Stratejimizin bu parite için daha önce fena çalışmadığını söyleyebiliriz. Ekranda henüz long sinyalinin oluşmamasının sebebi ise gün kapanışının henüz gelmemiş olması. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Biliyorum çok tekrar ettim fakat burada anlatılanları tamamen özümsemek için birinci videoyu mutlaka izlemeniz gerektiğini hatırlatmak isterim. Hepinize bol kazançlar.